Geleneksel Türk mutfağının sevilen markası Bedri Usta, Niğde'deki yeni şubesi için mutfak altyapısında Arigastro'yu tercih etti. Yeni bir lezzet hikayesinin daha başındayız ve çok heyecanlıyız. Şu an mimarlarımız projeyi yerinde inceliyor ve detaylı planlamalar alınıyor. Tasarım, işlev ve estetiği bir arada bulunduran bir sistem için tüm hazırlıklarımız devam ediyor. Profesyonel duruşumuz gereği bir mutfağı sadece ekipmanla doldurmak değil, oraya ruh katmak ve işletmenin temposuna tam uyum sağlayan bir sistem kurmak istiyoruz. Tıpkı önceki projelerimizde olduğu gibi bu kez de hedefimiz net. Bedri Usta'nın mutfağını hızın, düzenin ve lezzetin aktığı merkezi haline getirmek. Her restoranın kalbi mutfakta atar ve biz o kalbin ritmini bozmadan, düzenini bozmadan atması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yeni bir projeye başlarken duyduğumuz bu heyecanı en kısa sürede başarıya dönüştürmek için sabırsızlanıyoruz. Çok yakında yine çok güzel bir mutfak teslim edeceğiz. Bizi takipte kalın.